Herkese mutlu pazarlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Buradan anlatılan bilgiler kesin yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, Adesa'yı konuşacağız yine sizlerle. Biliyorsunuz geçtiğimiz 2-3 gün önce, bir hafta önce konuşmuştuk. Yine konuşacağız. Yani burada Adesa'da müthiş alımlar var. Onları da konuşacağız tabii takas tarafında. Hem yabancı olsun hem Tera deli gibi topluyor. Yani bu hissenin artık roketleme zamanı geliyor gibime geliyor arkadaşlar. Tabii ki biz o zaman size ne demiştik? 1 dolara kadar yolu var. Şu anda 0.50 centteyiz. Önce bir dolar bazlı bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir haftalık bir grafiğe bakalım. Daha net göstereceğim ben size. Hala daha ucuz kalmış. Biliyorsun biz bunu ne zaman yapmıştık? 18 bantlarındaydı. Yani 18 bandında yapmıştık size. Biliyorsunuz şu anda 21 bandına geldi ve Cuma günü tavan kapattı. Dedik ki arkadaşlar çok ucuz. Bu hisse bedava. Niye bedava? Bakın zaten halka arz fiyatı bunun kaçmış? 0.65. Yani 2011 diyelim. Bak çok 14 sene geçmiş. 2011'e 0.65 dolardan zaten halka arz olmuş arkadaşlar. Halka arzın altında. Şu anda da halka arza bile gelmedi yani. Şu anda 0.65 çok önemli tabii ki. Burası kırılım noktası. Evet, 0.40'ın üstündeyiz. 0.40'ın üstünde kaldığımız sürece hedefimiz 0.60 ve 0.87, yani 0.90 dolar diyelim. Hedef tabii ki burada 1 dolar. 1 doları görecek. Bu kesin artık. Bu saatten sonra zaten Tera da alıyor. Deli gibi alıyor Tera. Bofa alıyor. Yani lotlarını göstereceğim, takaslarını. Siz de hayretler içinde bakacaksınız. Tabii ki burada tehlike var mı? Arkadaşlar burası borsa. Yani bir yatırım yaparken hemen bir anda olacak diye bir şey yok. Ama benim görüşüm en az bu kağıdın 1 doları var. Evet. Tarihi zamanda görmüş. Bakın burada 2018'de 2 doları da görmüş arkadaşlar. Yani hissenin hala ucuz olduğunu burada söylüyoruz. Çok ucuz. Yani dolar bazlı çok ucuz bir şirket. Evet, TL bazlı da size göstereceğim. TL bazlı ucuz olduğunu göstereceğim. Yani TL bazlı şu an 2'ye katlamış ama 2018 yılında. Bakın burada dolar bazlı 2018 yılında zaten 2 dolarmış. Tamam. Yani üstüne aşağı yukarı 7 sene geçmiş. Yani enflasyon, para biliyorsun dolar yerinde durmuyor. Dolar o zaman kaç paraydı? Şimdi kaç para? Şimdi tabii ki baktığın zaman dolar o zaman belki 6 lira 7 liraydı. Şu an dolar 40 lira. Ama arkadaşlar şirketin ederi bu. Yani ederi şu anda 18 lira Türk parası olacak hali yok. 20 lira olacak hali yok.
Şimdi biz burada nereleri takip edeceğiz? Ben önce bir dolar bazlı sizlere bir göstereyim. Sonra TL bazlı bakacağız. Sonra takaslara bakacağız. Bu akşam saat 21.00'da canlı yayınımız olacak. Biliyorsunuz bu akşam milli maç var. Tabii ki milli maçtan önce yani 20.30'da da yapabiliriz canlı yayını. Belki daha da erken yapabiliriz. Çünkü milli maç nedeniyle fazla geçe bırakmayacağım. Çünkü izlenme olmaz diye arkadaşlar. Ama ben yine canlı yayınımı yapacağım. Bu akşam sizlere hepinizi bekliyorum. 20.30 aslında daha iyi. 20.30'da yapalım canlı yayını. 8.30'da. Zaten bunu Instagram sayfamdan sizlere duyuracağım. Bakın burada Instagram sayfamız var. Mursel.birinci. Instagram sayfam. Destek almak isteyen dostlarımız yıl sonuna kadar %100 indirim yaptık arkadaşlar. Gelin Telegram ve VIP destek almak için buradan bana yazabilirsiniz Instagram sayfamdan. Orada önemli bilgiler paylaşıyoruz. Instagram sayfamızda haftalık biliyorsunuz takip listesi paylaşıyoruz. Yani oradaki bilgilere dikkat edin. Şimdi hemen dönelim biz tekrardan ADESA'ya. Şimdi ADESA'ya baktığımız zaman şimdi haftalıkta bakıyorum ki daha net görelim diye arkadaşlar. Şimdi burada artık önümüzde 0.65 dolarımız var değil mi? 0.65 bizim için artık direnç. Evet, 0.40'ın üstündeyiz. Destek. 0.65 geçirirse artık biz 1 dolara kadar gideceğiz. 1 dolar en kısa vade hedef. Kısa vade hedef. Bakın. Uzun vade zaten uzun ve orta vade 2 dolar. Yani 80 lira. Arkadaşlar. Dolar yerinde durur mu durmaz mı onu bilemeyeceğiz tabii. 45 olursa 90 lira. Ve burada 0.40'ı takip edeceğiz. Bunun altına gelmeye sürece yön yukarı. Şimdi gelin haftalıkta biz yine bakalım pahalı mı? Yani TL bazlı bana çok mesajlar geliyor. Arkadaşlar tabii ki siz ileriyi göremediğiniz için biz ileriyi görüyoruz. Yani biz burada grafikten baktığımız zaman ben görüyorum arkadaşlar. Biz burada çok hisse yaptık. Evet, bazı hisselerde tabii ki nokta atışı yapamadık. Bunlar olabilir arkadaşlar. Ama çoğu hisselerde nokta atışı yaptık. Biliyorsunuz tek tüy yaptığımızda tek tüyü de biz sizlere 11 liradan vermiştik. Ne dedik 11 lira tek tüyde? Arkadaşlar bakın çok güzel bir fırsat demiş değil mi? 12 lirada, 13 lirada, 14 lirada fırsatlar verecek dedik. 20 lirada bir daha yaptık. Kimse almadı. Kağıt 30 liraya gitti. Dofer öyle oldu. Metur öyle oldu. Çoğu hisse gitti arkadaşlar. Şimdi biliyorsun bir de Paycit ile ilgili yeni bir kısa zamanda bir video çekmiş. Paycit'de 21 lirada vermiştik. Şu anda 28 lirada. Hatta Cuma günü 30'u gördü. 28 lirada şu anda kapattı. Onunla ilgili zaten kartları atacağım arkadaşlar. O videoları da kartları atacağım. Kartları takip edin. Tabii ki siz de bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız, hisseyi doğru zamanda doğru yerde almak istiyorsanız tabii ki gelin Mursel.birinci dediğim gibi Instagram sayfamdan bana ulaşın. Sizlere tabii ki %100 indirimli, yıl sonuna kadar %100 indirimli VIP destek sizlere de Fırsatlardan faydalanın. Şimdi TL bazlıya baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada ne zaman görmüş? 2018 yılında 11 lira. Değil mi? Yani hisse daha yeni hareket ediyor. 11 lira ne yapmış? 2'ye katlamış. Ne dedik biz zaten burada? Şöyle baktığımız zaman 2'ye katladığı zaman hemen hemen bu fiyat geliyor zaten. 19 lira. Evet burada bayağı oyalandı. Şimdi bunun üstüne de gidecek. Şimdiki hedefi ne olur? Şimdiki hedefi de arkadaşlar eğer 19 bandının üstünde kalırsa biz 30 diye gördük burada. Tamam 30 biraz daha aşağı çekeriz. 28. 28-30 bandı. Tamam. Daha ama 1 dolar olmadı. Bu 0.80-90 sent diyelim biz buna. 1 dolar olduğu zaman zaten 40 lira olacak. Yani bizim hedefimiz 40 lira. Şu anda haftalık çok güzel duruyor. Şimdi birazdan 2 saatliğe bakacağız. Takaslara da bakacağız. Fazla sıkmayacağım. Evet hep tekrar videoları oluyor. Niye oluyor tekrar videoları? Çünkü arkadaşlar bakın bir hisseyi size aldırmaya çok uğraşıyorum ben. Tabii ki siz bunu araştırın. Bana çok mesajlar geldi. Hocam ya bu hisse uçmuş. 3 katı olmuş. 5 katı olmuş. İşte söylüyorum arkadaşlar bakın 2018'de TL bazlı zaten 11 liraymış. Yani hisse daha uçmamış. Hisse uçsa yani buraya gelip Tera alım yapmaz herhalde. BOFA gelip alım yapmaz. Ona da bakacağız. Şimdi kısa vadede hemen bakalım. Biz kısa vadede ne gösteriyor? Ona da bakalım. Kısa vadede bize ne gösteriyor arkadaşlar? Şöyle hemen kısa vadede bize zaten 19.55 önemli bir destek noktası. Hatta biraz daha aşağıda 18.90'lar var. Değil mi? Çok güzel. Hatta buralarda bakın şuralarda gidip geldi hisse. 18 bandında çok oynadı. Yani biz 18 lirada zaten yaptık bu hisseyi. 18-19 lirada yaptık. Onu da karta atacağım. Yani buraları çok oyalandı ve nitekim burayı deldikten sonra artık önü açık. Yukarı doğru bir hareket artık 30'a kadar bir hareket olur. Çünkü Tera da aldı, BOFA da aldı. Tamam BOFA'ya pek güvenmiyoruz ama Tera biliyorsunuz aldığı hisseyi götürüyor. Ve hisse daha hikaye daha yeni başlıyor adresada. Yani burada 19 bandının üstünde kaldığı sürece hatta 19.50'nin üstünde kaldığı sürece yön yukarı. Tamam kısa vadede. Kısa vadede 19.50 en kötü bakın burada 18.90'ı takip edin. Buranın altında gelmediği sürece yön yukarı. Şimdi gelin takaslarına bakalım. Bize ne gösteriyor? Bakın Cuma günü müthiş bir şekilde Tera 6 milyon 700 bin lot aldı. Yani Tera herhalde bunu pahalı diye almadı arkadaşlar. Değil mi? Çok pahalı yani. BOFA 4400 almış. 4 milyon lot almış. 4,5 milyon lota yakın almış. A1 almış 4 milyon lot yine. Bayağı yüklü almışlar arkadaşlar. Satış tarafı aslında çok İş Bankası çok satmış. 5 milyon 700 bin lot. 2 milyon garanti ve 2 milyon 700 ak satmış. QNB satmış. Ve diğerde bakın burada 9 milyon lot satmış. Diğer aslında diğerinin lotunu BOFA toplamış. Diğer burada 4,5 milyon almış ama 9 milyona satmış. Yani dediğim gibi bu hissenin daha geleceği çok parlak. Son bilançoda Gelmiş zaten, evet gelmiş. Ama bundan sonraki bilançoların çok iyi geleceği belli arkadaşlar. Evet, ödenmiş sermaye çok yüksek bir şirket olabilir ama fiili dolaşım, bakın burada fiili dolaşım, evet. Burada baktığınız zaman fiili dolaşım %92. Yani takeover ise diyoruz ya biz, olma şeyinde olan bir şirket. Tamam, bu hani Tera gibi çok yukarılara gidemez arkadaşlar. Yani 300-400 olacak diye demiyoruz. Ama en azından 40 lira. İlk hedefimiz 40 bandı. Bakın şirketin hiç borcu yok. Burada Fintables'in zaten karlılığı altta 5, büyümesi altta 5, borçluluğu altta 5. Yani borcu olmayan bir şirket. FD FAO'na baktığın zaman PD olarak iyi ama FAVÖK olarak biraz yüksek tabii ki. Bu karlarla beraber inecektir. Şimdi gelin takaslara bakalım. Şimdi takaslarda bizi ilk ilgimizi çeken zaten yatırım fonları. Yatırım fonları ne zaman başlamış? Mayıs ayından beri alıma başlamış. Yani ve en son burada Ağustos'tan beri, Ağustos sonundan beri tekrar yüklenmiş hisseye. Bakın 170 milyona kadar lotu vardı. Ve oradan bir 30 milyon lot daha almış. Yani burada bireysel satarken kurumlar topluyor. Tamam. Kurumlar topluyorsa bu hisse gidecek arkadaşlar. Zaten fiil dolaşımı da çok yüksek. Ve burada kimler alıyor? Bakın A1 Kapital alıyor. En azından bakın burada Tera'nın 7 Temmuz'dan beri müthiş aldığını görüyoruz. 7 Temmuz'dan 15 Ağustos'a kadar bakın burada 88 milyon lota çıkarmış. 3 milyon, 4 milyon lottan 88 milyon lot. Şu an 78 milyon lotta. Evet, sonra düşürmüş. Son bugün de 6 milyon koyarsa yine 84 milyon lota tekabül eder. Yani Tera burada boşuna almıyor bu kağıdı. Ki Citibank'ta boşuna almıyor. Yine Citibank'ta 17 Temmuz'dan beri. Yani Tera sanki Citibank'ı takip ediyor. Citibank'la beraber aynı zamanda almışlar. Bakın 18 Temmuz ikisi de, pardon, Tera daha yakın başlamış. Aslında burada 11 Temmuz'dan sonra daha yüklü almış. Burada almış ama Tera bakın 8 Temmuz'da başlamış. 11 Temmuz'dan sonra yabancı girdikten sonra daha da hızlandırmış. Onun için burada Bankof'un da aldığını görüyoruz. Yani bu hisse bence çok güzel yerlere gelecek. Yani bu hisse çok güzel yerlere gelecek. Ama bizi takip edenler dediğim gibi bunlardan faydalanacak. Biz tabii Kalekim'ini de yaptık. Kalekim'le ilgili de evet düşüşler oldu. Kalekim'i, Alves'i burada baktığınız zaman Adesa'yı, Paycilt'i, bakın Paycilt hala da benim favori hissem. Bunların videolarını zaten kartlara atacağım arkadaşlar. Kalekim'le hala da şey devam ediyor arkadaşlar. Bakın BOFA almış. Güzel olan tarafı bakın hissenin küçük yatırımı çıkmış. Yani yarın büyük ihtimalle bir yeşil açma ihtimali çok yüksek. Pazartesi günü Kalekim'de. Alves'te de hemen hemen burada işte Alves'te sıkıntı ne? Küçük yatırımcı almış.
Alves yarın kötü olabilir ama dediğim gibi o da zamanı gelince o da yürüyecek. Diğer hissemizde Paycil'de mesela BOFA yine alıyor. BOFA yine kafada. Ve diğer yüklü miktar satmış. Yani burada Paycil'de pazartesi aktif olacak. Yani bizi takip edenler kazanmaya devam ediyor sevgili dostlar. Bizi takipte kalın. Dediğim gibi bizi önerin. Sevdiklerinize bizi takip ettirin. Abone sayımız artsın arkadaşlar. Yani abone sayımız çok az. Burada ilk hedefimiz yıl sonuna kadar abone sayısını 50.000 yapmak. Ben zaten bunları canlı yayınlarla desteklemeye çalışıyorum. Canlı yayınları arttıracağız İnşallah. Geçen hafta fazla canlı yayın yapamadık. Yoğun tempodan dolayı. Ama bu hafta inşallah canlı yayınlar olacak. Ama sizlerden ricam beğeni, bol bol beğeni ve yorum. Ve tabii ki eşinize, dostunuza bizi tavsiye etmeyin sevgili dostlar. Herkese mutlu pazarlar. Yarın inşallah bol yeşilli bir günle uyanmak dileğiyle sevgili dostlar. Esenlikle kalın. Akşam 20.30'da canlı yayın herkesi bekliyorum.